Herkese merhabalar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün konumuz Instagram takipçi hilesi. Instagram takipçi hilesi nedir? Ne gibi yararları var, ne gibi zararları var? Biraz bunları konuşacağız. Kullanıcıları sosyal medyada özellikle tutmak için ne gibi trikler oluyor? Yani sizi nasıl kandırıyorlar? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Bunları yaparken de uzunca bir araştırma sonucunda aslında size bunları paylaşmaya başlayacağım. Özellikle sosyal medya biliyorsunuz ki önemli mecralardan bir tanesi. Hem ticari işletmeler için hem de aslına bakarsanız bu dijital içerik üreticiler için çok önemli bir buluşma noktası. Neden? Çünkü ticari işletmeler para kazanmak için bu müşterileri ikna edecek içerikler hazırlamak zorundalar. Diğer yandan da bir şekilde bunları satacak kişilerin önerilerde bulunması gerekiyor ki bu sosyal medya platformlarını kullanan kullanıcılar bu içerikleri görsünler ve bu içeriklerden faydalanarak gidip buradaki deneyimleri satın alsınlar. Konu sadece bir ürün satın aldırmakla alakalı değil, aynı zamanda platformun kendi hayatını devam ettirmesiyle de alakalı bir şey. Çünkü birileri burada bir pazarlama yapıyor ve bu pazarlamanın sonucunda da birileri bu pazarlamanın sonucunda oluşturulan içeriği ya da ürünü satın alıyorlar diye düşünebilirsiniz. Bunu illaki bir maddi karşılığı yok. Aynı zamanda bilinirlik veyahut da işte network'ünü geliştirmek olarak da düşünebilirsiniz. Şimdi Instagram'da takipçi konusu neden önemli? Ticari işbirliği yapmak için belirli bir takipçinin üzerinde sizi takip etmesi gerekiyor ki insanların işinizi o ticari işletmelere satabilin. Yani bu işte platformun Reels gönderileri olabilir, hikayeler gönderileri olabilir veyahut da post içerikleri gibi içerikler olabilir. Bu tip sosyal medya platformlarının ilk kurulduğu zamanları düşünelim. Bu zamanlarda belirli kullanıcılar olmadığı için bu sosyal medya platformları kendi kullanıcılarını kendileri oluşturuyorlar. Bu ne demek? Hiç olmayan insanları aslında varmış gibi göstererek bu platformların dolu olduğunu gösteriyorlar. Bu da bence bugün ben olsam toplam kullanıcı kitlesinin %20 kadarını ortalamada bu sahte hesaplardan oluşturarak hayatına başlarım diye düşünüyorum. Biliyorsunuz geçen sene Instagram yanlış hatırlamıyorsam 2 milyar kullanıcıya ulaştığını açıkladı. Bu da %20 gibi düşünürsek 400 milyon kullanıcının aslında içeride fake hesap olduğunu bize gösteriyor gibi düşünebilirsiniz. Benim yaptığım matematikten yola çıkarak. Durum böyle olunca çok ciddi bir kitlede aslında burada sahte hesap olarak içeride hayatını sürdürüyor. Şimdi burada bu sahte hesaplar günün sonunda ne oluyor? Şimdi başta kullanıcıların varlığını göstermek için hayatını devam ettiren bu hesaplar zaman içerisinde aslına bakarsanız kullanıcılar geldikçe Diğer kullanıcı o sahte hesapların azalmasını beklersiniz. Ama bu sahte hesaplar Instagram'ın bir çalışanı gibi hayatlarına devam ediyorlar. Ne yapıyorlar? Siz burada içerik pazarlamasını yaparken Instagram size bir özgürlük sunuyor. Diyor ki benim için diyor çalışmaya devam et, içerik üret. Bu içerikleri buraya yükle ve seni takip eden kullanıcılar bu içerikleri görsünler. Bu takip eden kullanıcıların bir kısmı sizin içeriğinizi gördükten sonra algoritmalar diyor ki tamam, istediğimiz tarzda, istediğimiz etkileşim boyutunda ve Instagram'ın hayatını sürdürebileceği gibi bir içerik var burada. Kaliteli içerik var. Hemen bunu diyor ki bu kullanıcıyı takip etmeyen yerlere de göstermeye başlayalım. Ve bu şekilde de hayatını devam ettiren bir periyot oluşturuyorlar. Şimdi burada asıl kötü olan taraf şurası. Siz belirli bir kullanıcı kitlesine ulaşabildiğiniz ve takipçinizi de arttıramadığınız durumda platformun size sunmuş olduğu reklam kanallarını kullanmaya başlıyor. Para vererek bu reklam kanallarının içerisinde o kitlenizi arttırmaya başlıyorsunuz. Tabii ki bu reklam kanallarının içerisinde kitleniz gelmeye başladıkça takipçi sayınız artıyor. Takipçi sayınız arttıkça siz daha fazla reklam veriyorsunuz, daha fazla kullanıcıya ulaşıyorsunuz. Veyahut da belirli algoritmaları kandırarak, yani örneğin işte çamaşır makinesinin önünde dans eden insanlardan tutun da işte aslında işi o olmayan ancak başka bir şekilde bu kullanıcıların dikkatini çekemeyen insanların farklı alternatif çözümler üreterek daha fazla insana ulaşacakları içerikleri üretmesine kadar durum ne yazık ki bu hale alıyor ve hepimiz de ne yazık ki bu videoları karşımızda görüyoruz. Haliyle böyle olunca durum diyorsunuz ki yani ben burada performanslı bir içerik üretmek için ne yapmalıyım? Bu soruyu kendinize sorduğunuzda özellikle dijital içerik üreticilerin ya da marka yöneticilerinin kendilerine özel içerik ürettikleri bir arka platform daha var. Business Suite olarak geçiyor bu platform ve o platformun içerisinde istatistiklere bakmaya başlıyorsunuz. Beni takip eden kullanıcılar kimler, hangi yaş aralıklarındalar, hangi alanlarda faaliyet gösteriyorlar, beğendikleri içerikler neler gibi size rakamları verirken takipçilerinizin kim olduğuna dair bilgileri asla sizinle paylaşmıyor. Burada da bir kocaman bir soru işaretiyle karşılaşıyorsunuz. Bu da ne demek? O kullanıcı aslında fake mi? Yani sahte bir hesap mı? Yoksa gerçek mi hesap mı? Bilmiyorsunuz. Şimdi 100 takipçiniz varken, 500 takipçiniz varken bu hesapların fake hesaplar olup olmadığını, yani sahte hesaplar olup olmadığını bulabilmeniz kolayken 3000, 5000, 10.000 takipçiye geldiğinizde artık işler biraz çığırından çıkıyor ve siz hangi takipçinin kim olduğuna dair bilgiye sahip olamamaya başlıyorsunuz. Ve haliyle de bir takipçi sizi bıraktığında ya da belirli bir periyot takipçi sizi bıraktığında bu takipçiler aslında sizi neden bıraktılar konusunda fikir sahibi olamıyorsunuz.
Bu esnada bazı takipçiler giderken bazı takipçiler de gelmeye başlıyorlar. Bu oran biraz böyle garip bir şekilde ilerliyor. Ben bu oranı test etmek için kendi hesaplarımdan bir tanesinde 10 gün boyunca hiçbir içerik paylaşımı yapmadan hesapta ne oluyoru biraz kontrol etmeye çalıştım. Tam da bu noktada işte algoritmalar sizi yakalıyor ve diyor ki sen benim için bir içerik üretmemeye başladın. Bu içeriği üretmezsen bak takipçi kaybedersin deyip karşıma böyle güzel bir istatistik çıkartmaya başlıyor. Ve günlük olarak ortalama 3-4, 3-4, 3-4 diye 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 10 günde 30 kadar kullanıcıyı kaybettiğimi görüyorum. Ama hangi kullanıcıyı kaybediyorum? Çok büyük bir soru işareti. İşte bu durumları takip edebilmeniz için herhangi bir şekilde size sistem bir analiz sunmuyor. Bu takipçi hilesi konusu ortaya çıkıyor ve siz kimleri kaybettiğinize dair rakamları bulmak için bugün birçok uygulamanın size sunmuş olduğu App Store'un içerisinde ya da Android Store'un içerisinde bulunan, Google Play Store'da bulunan bazı uygulamaları telefonunuza indirerek şifrenizi, Instagram şifrenizi o uygulamalara giriyorsunuz. Bu uygulamalar ne yapıyorlar? Instagram'ın içerisinde aynı sizmişsiniz gibi giriş yaparak sizin takip ettiğiniz ve takipçi olan kullanıcı kitlesinin listesini kendi hafızalarına kaydedip size bir istatistik sunmaya başlıyorlar. Burada tehlikeli olan bir tane kısım, eğer uygulama sahte bir uygulamaysa ve şifrenizi çalmak amaçlı bu işi yapıyorsa şifrenizi verdiğiniz anda geçmiş olsun, Instagram hesabınız artık 10 günden sonra başkalarının eline gidebilir. İkincisi, Instagram bu bilgiyi vermek istemediği için, yani zaten sistemin içerisinde bu bilgiyi size vermek istemediği için siz bir şekilde burada bir işlem başlattığınızda ve algoritmalar ya da güvenlik sistemleri böyle bir işlemin yapıldığını fark ettiğinde o zaman da hesabınızı kilitliyor ya da doğru adıyla askıya alıyor ve sizin bu işlemleri yapmanıza kesinlikle izin vermiyor. Yaptığım araştırmalar sonucunda YouTube'da birkaç kişi verinin nasıl indirileceğini, Instagram'daki bir verinin nasıl indirileceğini ve bu verinin istatistiki olarak nasıl hesaplanacağı konusunda programa ihtiyaç duymadan bir yöntem izliyorlar. Ancak bu yöntemler günlük olarak bakıp beni kimler silmişi göstermediği için de çok da başarılı yöntemler olarak sayılmıyor. Hal böyle olunca Instagram gördüğünüz gibi sahte hesaplarını oluşturarak bu hesapları da daha sonrasında kendisinin içeride hareketliliği sağlayacak şekilde kullandırarak bizlere kendi sosyal medya platformunun içerisinde tutmaya, buradaki istatistikleri takip ettirmeye, hatta reklamlarla da kendi bütçesini güzel güzel göstermeye çalıştığı bir durum var.
Reklamlarınızı birazcık takip ederseniz reklamdan gelen kullanıcıların da çok ciddi bir şekilde sahte hesaplardan oluştuğunu görebilirsiniz. Birçok sahte hesabın burada takipçi olarak sizi takip ettiği ve ne yazık ki bu sahte hesaplar yüzünden de hem etkileşimlerinizin düştüğü hem isterseniz bir şey paylaşmadığınızda da zaman içerisinde insanların gittiğini görüyorsunuz. Peki biz bu konuda ne yapabiliriz? Bence şu an yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Ben bir tane çalışma üstüne düşünüyorum. Buradaki takipçileri bulabilir miyiz ve bu takipçilerin sayısal olarak ne kadar olacağı konusunda bir fikir sahibi olabilir miyiz? Biraz bunlar üstünde araştırma yapacağım. Yaptığım araştırmaları da hem web sitemden hem buradaki Reels'lardan hem de videolardan sizinle paylaşmaya elimden geldiği kadar çaba sarf edeceğim. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.